Meditasyon, bedensel ve ruhsal anlamda bize sayısız iyilikler sunar. Günlük yaşantının getirdiği stres ve gerginlikleri azaltırken vücutta oluşan gerginliği de hafifletir. Düzenli meditasyon uygulamaları zihinsel berraklık sağlar, odaklanma becerimizi artırır ve ruhsal dinginliği destekler. Bu sayede daha huzurlu, sağlıklı ve güçlü bir bedenle hayatımıza devam edebiliriz. Peki neden meditasyon yapmalıyız? Meditasyon yalnızca anlık bir rahatlama değil, uzun vadeli bir iyileşme süreci sunar. Zihin ve beden arasındaki dengeyi güçlendirerek içsel huzura ulaşmamıza yardımcı olur. Kendimize ayırdığımız bu özel zamanda kendimizi dinleyebilir, içsel çatışmalardan uzaklaşabilir ve günlük sıkıntılardan arınabiliriz. Meditasyon sayesinde stresten uzaklaşarak kendimizi daha enerjik ve pozitif hissederiz. Ben de iyileşme sürecimde meditasyonun gücünden çok faydalandım. Yoğun uyku problemi yaşayan biriyken düzenli olarak uyku öncesi meditasyon yaparak uyku düzenimi sağladım. Bu süreçte uyku ilacı veya başka herhangi bir destekleyici ürün kullanmadım. Tamamen meditasyonun doğal iyileştirici gücüne güvenerek bu değişimi başardım. Özellikle her gece uyku öncesi yapılan meditasyon, uykuya geçişi kolaylaştırır ve uyuma kalitesini artırır. Her gece meditasyon yapmak, bedeninizin iyileşmesine ve ruhsal sağlığınıza kavuşmanıza büyük katkı sağlayacaktır. Birkaç hafta boyunca aksatmadan yaptığınız meditasyonlarla bir süre sonra meditasyon metnini tamamlayamadan uykuya daldığınızı fark edeceksiniz. Bu olumlu gelişmeyi hissettiğinizde anlayın ki ruhsal ve bedensel anlamda gerçekten şifalanıyorsunuz. Meditasyon size iyi geliyor. Bu nedenle tecrübe ettiğim bu değerli deneyimi sizinle paylaşmak istedim. Meditasyon sizi yalnızca sıkıntılarınızdan arındırmakla kalmayacak, aynı zamanda zihninizin berraklaşmasını ve ruhunuzun derin bir huzura kavuşmasını sağlayacaktır. Derin Zihin kanalına desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve aboneliklerinizi lütfen esirgemeyin. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.